Yani 69 yapım yılına sahip bir uçak neden hala serviste? Esas konuşmamız gereken şey bu. Bakın, uçağın neden düştüğünden bağımsız olarak. Uçak metal yorgunluğu sonucunda düşmüş olabilir. Veya uçak bakım hatasından düşmüş de olabilir. Çünkü böyle bir iddia var. Gazeteci Fatih Ergin'in bir iddiası var. Evet. Önemli, önemli bir iddia. Diyor ki uçakların gövdesindeki çatlak bakım tesisinde tespit edilemedi. Çünkü bunun başında uzman bir kişi yok. Vardı, görevden aldılar, yine bir sivil atadılar. O da hiç uçaklardan, bakımdan vesaireden anlamayan bir insan. Onun için uçaktaki bu hata tespit edilemedi diyor. Bunun doğru olup olmadığını bilmiyoruz ama bu da bir iddia. Üçüncü şey de olmuş olabilir. Yani bir saldırı sonucunda da düşmüş olabilir uçak. Ama bütün bunlara rağmen dünyada sadece 3 hava kuvvetinde kalmış bu uçak.
Sabotaj olabilir.
Ve Batı'da hiçbir hava kuvvetinde bu yaşta bir uçak uçurulmuyor. Peki yani bu kadar önemli bir görevi yerine getiren Türk Silahlı Kuvvetleri'nin cephane, silah, insan, malzeme taşıyan bir uçak ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne taşıdığı zaman bu görev sırasında olduğu gibi yurt dışı operasyonlar içinde malzeme taşıyor. Savaşan bir ordu var. Savaşan bir ordunun lojistik sistemindeki önemli bir şey olan, parça olan bu uçakların daha genç ve daha dinamik uçaklar olması lazım. Buna mı para yok? Yani her şeye para var da buna mı para yok? Sorgulanması gereken bir başka boyutta bu kazada veya bu uçak düşmesinde ne yazık ki uçağın yaşıdır.
Bir de çok ilginç bir şey var. Bu düşen uçak, sadece o uçaktan bahsediyorum.
Evet.
Diğerlerini bilmiyorum. Suudi Arabistan'ın 1999 yılında emekliye sevk ettiği bir uçak. Biz bunu alıp işte belli bakımlarını yapıp uçuruyormuşuz 25-26 yıldır.
Evet.
2099 ya da 2009 tam emin değilim. Yani sonuçta Suudilerin emekli etmeyi uygun görmüş olduğu bir uçağı biz niye alıp kullanıyoruz gibi bir soru da sorulabilir.
İşte mesele bu. Mesele bu. Yani silahlı kuvvetlerimizde başka eksikler de var. Zırhlı birliklerimizde Altay tankının yapılmasının gecikmesi, zırhlı birliklerimizin özellikle Yunanistan'da, İsrail'de yapılan hamlelerden sonra onlarla kıyaslandığında daha geri bir teknolojiye sahip olmaları, hava kuvvetlerinde yine son İngiltere'den alım yapılacak biliyorsunuz.
Eurofighter'lar.
Eurofighter'lar. Ona rağmen bölgedeki ve hava sistemlerindeki gelişmeleri yakalama konusunda savaş uçağı zemininde yaşanan sıkıntılar, bunlar yarın Türkiye'nin konvansiyonel bir savaşa girmesi durumunda Canını sıkacak gelişmeler. Yani canını sıkacak diyeyim sadece şimdilik.
Evet, bir yandan da Yunanistan'da Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO kapsamında pek çok üs kurduğunu da görüyoruz.
Evet.
Gerçi orada bu üslerin Ukrayna Savaşı'na destek vermek amacında olduğu ifade ediliyor. Ama ne malum bundan 3 yıl, 5 yıl sonra başka bir amaçla kullanılmayacak.
Evet. Bakın, Türkiye'nin etrafındaki Amerikan, İngiliz, Fransız üslerini haritaya yerleştirdiğiniz zaman görüyorsunuz ki Türkiye kuşatılıyor.
Hilal gibi.
Tabii kuşatılıyor. Efendim işte bunların bir bölümü Rusya'ya karşı. Hayır, kimse kimseyi kandırmasın. Bak, kimse kimseyi kandırmasın. Böyle Rusya'yla acil bir savaş durumu vesaire yok ve bunlar yıllardan beri devam eden bir gelişmenin sonucunda şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'de de şeyin güneyinde, Şam'ın güneyinde bir yeni askeri üs kurduğunu görüyoruz. Özetle Türkiye'nin çevresine bir Amerikan konuşlanması var. Kıbrıs'ta İngiliz konuşlanması var, Amerikan konuşlanması var, İsrail konuşlanması var. Hatta bakın size ilginç bir hadise anlatayım. Geçtiğimiz günlerde, dönemde Kıbrıs Rum kesiminde havaalanında bir alarm verildiği zaman bu alarm üzerine havaalanına ilk müdahale eden askeri birlikler neydi biliyor musunuz?
Hayır.
Kıbrıs Rum veya Yunan değil, İsrail askeri birlikleriydi.
Demek ki oradalar.
Orada da varlar tabii.